Merhaba, ben Alperen Nergis, 10 yaşındayım. İstanbul'un Büyükçekmece ilçesinde yaşıyorum. Arkadaşımla birlikte yaşadığım yerin bir belgeselini çekiyorum. Ben ilk belgeselimi ablamın telefonuna çekmiştim. Elde çektiğim için çok titremişti. O yüzden bu kamera sabitleyiciyi internetten de yararlanarak evde çizdim. Normal kameralar için böyle sabitleyici var ama ben telefonlar için bulamadım. Telefonu hemen böyle sabitliyorsunuz. Bu sabitleyici sayesinde görüntü titremiyor. Belgesel izlemeyi çok severim. O yüzden ben de yaşadığım yerin bir belgeselini çekmeye karar verdim. İlk belgeselimde hiç belgeselle ilgili bir araştırma yapmamıştım. İkinci belgeselimden önce araştırma yaptım. O öğrendiğim teknikleri kullanmaya çalıştım. Belgeselimi şöyle bir yöntemle çekmeye çalıştım. İnternetten Büyükçekmece'nin eski fotoğraflarını buldum. Efe ile birlikte o mekanlara gidip aynı açılardan onları görmeye çalıştık. Bu fotoğraflarla yeni görüntülerin arasındaki farkları bulmaya çalıştım. Eskiden bu kervansarayın çatısı yokmuş. Sanki eski mekanlarla yeni mekanlar farklı gibiydi. O yüzden biz de çerçeveyi bulmakta biraz zorlandık. Tamam, şimdi resmi alabilirsin. Bu köprü Mimar Sinan eseridir. Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü olarak anılır. Biz fotoğraflardaki aynı görüntüyü çerçeveye yansıtmaya çalıştık. Ama özellikle köprüde buna uymadık. Böylece belgeselimizin asıl amacı olan değişimi daha iyi yansıtabilecektik.
Resme bakarsan bence oradan çekmemiz lazım.
Ama şimdi orada fabrika olduğu için eski ile yeninin zıtlığını daha iyi görebiliriz. Belgesel çekmek biraz zor. Kameraların ayarlanması, o yerlerin bulunması, belgeselde uğraşmanız lazım biraz. Ben eski belgeselimi internete koymuştum. Çok fazla kişi izlemedi. Zaten çok eksiği vardı. Bence şimdiki belgeselim daha çok izleyiciye ulaşacak. Çünkü bu çalışmamda daha iyi araştırdığımı ve daha iyi çekim teknikleri kullandığımı düşünüyorum.